Evet sevgili dostlar, bugün gene muazzam bir yerdeyiz. Bulunduğumuz alan Bursa'nın Nilüfer ilçesine bağlı Akçalar beldesindeyiz. Şu anda güzel bir park ve çevresi olduğu gibi kardelen çiçekleri diyeceğim ama bunlar kardelenler çok benziyor. Fakat kardelen çiçeği değil bunlar. Göl soğanlı diye öğrendik. Biraz sonra içine gireceğiz. Çiçeklerimize zarar vermeden dolaşacağız. Hem bu görüntüleri sizlerle de paylaşmış olacağız.
Bu da yani göl kenarında güzel çocuklarla birlikte.
Ya burası mükemmel ya. Gerçekten şu güzelliğe bir bakar mısınız? Adamın içi bir hoş oluyor. Çok sulak, çamur içinde kaldık ama gerçekten bölge çok şahane. Baharın güzellikleri bu. Doğanın güzelliği. Kuş sesleri de mükemmel böyle. Harika, her şey çok güzel.
Vallahi ayaklarım komple su. Battım, çıktım.
Benimkine bak. Arkadaş ne kadar korusam da çamur içinde kaldım. Daha 2 dakikada olmadı buraya gireli.
Vallahi komple ayaklar su.
Ayaklar bocuk bocuk.
Çamur. Çamur.
Bastığımız yer her yer çöküyor. Akçalar Köyü, Bursa, Uluabat Gölü'nün doğu kıyısında bulunmakta. Adını bölgede bol miktarda görünen akça ağacından almaktadır. Göle kıyısı olmasına rağmen bölge halkı geçimini daha çok tarımdan sağlamaktadır. Akçalar Köyü'nün göl kıyısı yaklaşık 1,5-2 kilometre uzunluğunda piknik ve mesire alanı olarak tasarlanmış. Bölge son derece sulak ve yeşil bitki örtüsünün yoğun olduğu gözlenmekteyiz. Hatta bazı bölgeler tamamen su altında kalmış, longoz ormanlarını andırıyor. Böyle olunca çevrede çeşitli ve bol miktarda kuş türlerinin seslerini duyuyoruz. Burası adeta kuş cenneti gibi. Bölgede özellikle sulak alanlarda bol miktarda göl soğanı yetişmekte. Mart ve Nisan aylarında çiçekler açtığında mesire alanı görsel şölene dönüşüyor. Mesire alanında her ihtiyaç düşünülmüş. Girişte ücret alınmıyor. Alanda piknik masalar, tuvaletler ve su bulunmakta. Göl kenarında pikniğinizi yaparken olta ile balık tutmayı deneyebilirsiniz. Ayrıca çevrede çadır ve karavan konaklama için de uygun alanlar mevcut. Son olarak bölgeyi biz her ne kadar doğasıyla ön plana çıkarsak da maalesef son yıllarda Akçalar Köyü inşaat, konut sektörü ve sanayi tesisleriyle ön plana çıktığını duymaktayız.
Akçalar beldesinden Fadıllı yönüne giderken birinci piknik alanını geçtikten sonra ileride derenin hemen yan tarafında bir ikinci piknik alanı daha var. Orası aşırı şekilde bir sulak değil. Daha güzel, daha kuru ve göl soğanlarından burada aynı şekilde bol miktarda var. Tabi bunları koparmamak gerekiyor, eve götürmemek gerekiyor. Çünkü doğal haliyle çok daha güzel duruyorlar. Biz fotoğrafını çekelim, videosunu çekelim. Günün tadını çıkaralım. Burası da çok güzel.
Ne acaba çıngar.
Karşıda çok güzel. Çiçeği de görebiliyorsunuz artık. Evet, bu yolun devamında böyle sular altında kalmış ağaçlar var. Bizim Longoz ormanlarına benziyor daha çokunu. Bölge olduğu gibi sulak bir bölge olduğundan böyle ummadığınız zamanlarda önümüzü ufak ufak göletlerin kapattığı oluyor. Geçmekte zorlanıyoruz. Ama çok da keyifli bir yer.
Sal gibi.
Gel seni de alayım.
Yok, ben gelmeyeyim.
Ayakkabıların kirlenir diye mi?
Ayaklarım zaten ıslandı, komple ıslanmayayım ben.
Harika. Şimdi bu çiçekler için göl soğanı demiştik çiçeğin ismi, fakat ben bunu daha önce hiç duymadım. Muhtemelen farklı bir ismi olabilir. Bu çiçeklerin ismini farklı olduğunu düşünen varsa açıklamanın alt kısmına yazabilirler.
Yani
Ne yapalım, oturalım mı? Bakayım altına. Ne bu, cincine olabilir mi bunun?
Zincirle.
Bunun çorbası yapmıyorlar mıydı?
Çeşit yapılıyor işte. Hı.
Bakıyorum. Evet.